Herkese merhaba. Yine güzel bir cumartesi günü. Nereye geldim? Bu sefer Fişekhane'ye geldim arkadaşlar. Fişekhane'ye nasıl geldim? Üsküdar'dan Marmaray'la Zeytinburnu durağında indik ve hemen 3-4 dakikalık bir mesafeyle buraya geldim. Bugün buraya bakacağım. Neler var neler yok. Sizinle onları paylaşacağım. Hala da videolarımı izlemeyen arkadaşlarım var. Buradan onlara selam <laughs> söylüyorum. Lütfen takipte kalın. Haydi birlikte gezelim o zaman. Hala beni mi izliyorsun?
Feride Hanım, neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Merhabalar. Kendi adımın olduğu yerlere gelmeyi çok severim arkadaşlar.
Biliyorum.
Gördüğünüz üzere Ferida.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Yani
Buraya geldik.
geldik.
Beğendin.
Beğendim.
Evet.
Bu kadar. Fes başıma, <laughs> fes başıma. Arkadaşlar Fişekhane'de Komşu Kahve diye bir yere geldik. Orada kahvemizi içtik. Zaten videoları göreceksiniz. Fes başıma yaptım. Orada kahvenin yanında şöyle bir kağıt veriyorlar. Kahve içene fal bakmak adettendir. Komşunun falı kartın arka tarafında seni bekliyor diye. Sonra arkasında kazı kazan gibi böyle bir şey vardı. Kazıdık. Onu da videoda göstereceğim zaten size. Arkadaşımla aynı fal çıktı. Arkadaşımla aynı fal çıkınca orada bir <laughs> söylendim böyle arkadaşımla şakalaşırken. Sağ olsun orada çalışan bir beyefendi geldi. Bize iki tane daha kağıt verdi. Onları da kazıdık. <laughs> Yine arkadaşımla aynı çıktı. Ama gerçekten buradan kendisine teşekkür ediyorum. 3 tane falım oldu. <laughs> Tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yer, çok güzel bir mekan. Biz sadece kahve içtik. Kahvesi 22,5 liraydı. Kahvaltı falan da vardı. Orada 50 liraya falan kahvaltı vardı. Öyle gördüm. Bence buraya geldiğinizde orayı size tavsiye ederim. En azından bir kahve içmeye uğrayın derim. En azından sizi böyle küçük sürprizler bekliyor. Fişekhane'den çıktık. Tekrardan aynı rotada Marmaray yaptık. Ve Marmaray'la da Üsküdar'a gelip Üsküdar'dan da benim mekanım, 90 yılından beri burada olduğum, 90 doğumluyum. Validebağ Korusu'na geldik. Buraya yakın bir yerde oturuyorum ben. Ve çok seviyorum. Küçüklüğümden beri çok seviyorum. Burayı ayrı bir video olarak sonrasında yapacağım. Havalar birazcık daha güzel olsun. Yapacağım. <laughs> Cümlem saçma oldu. Şöyle buraya geldik. Günümüzü biraz burada geçireceğiz. Ondan sonra akşam bir ocakbaşı var burada. Oraya gideceğiz. Oraya gittiğimde de size yine hani fiyat bilgisi vesaire paylaşırım. Orayı çok sevdim. Bir türlü gidemedim. Adını şu an unuttum. <laughs> Efendim.
Anılar Ocakbaşı.
<laughs> Neyse buraya Anılar Ocakbaşı. Anılar Ocakbaşı'na gideceğiz.
Anılar Ocakbaşı'na gittik. Çok güzel bir ambiyans eşliğinde çöp şişlerimizi yedik. Ayrıca orada patlıcan söğütme vardı. Adana usulü yapıyorlarmış. Gerçekten çok beğendim. Muazzamdı. Bence özel bir günde gidilebilir. Ayrıca meyhane kültürü de var açıkçası. Aşağıda Ramazan olduğu için oruç açanlar vardı ama üst katta içmek isteyenler içebiliyorlardı. Tabii ki Ramazan olduğu için biz içmedik. Ama şöyle söyleyebilirim, fiyatlar birçok yere göre, birçok meyhaneye göre gayet de makuldü. Yani hani tabak ücreti vesaire almadılar. Sadece kuver ücreti aldılar. Öyle söyleyebilirim. Özellikle patlıcan söğürtmeyi gerçekten tekrardan söylüyorum. Çok güzeldi. Ben patlıcan sevmediğim halde bayıldım. Burayı özel günler için gelebilirsiniz. Çok sevdim. Bugünlük gezimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Haftaya bir aksilik olmazsa Kıbrıs'a gideceğim. Doğum günümü orada kutlayacağım. 22 Nisan'da 32 yaşıma giriyorum. <laughs> Kabullenmek zor. <laughs> Eğer bir aksilik olmazsa video paylaşacağım önümüzdeki hafta pazar. Ama belki de paylaşmayabilirim. Duruma göre değişecek. Eğer paylaşmazsam 2 hafta sonra görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.